Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Spike, Jessie ve Bea ile nasıl oynanır taktik göstereceğim birkaç tane. Çok iyi oynamıyorum ama kupam iyi. Kupam iyi olduğu için rakiplerim de iyi. Yani eğer siz benim oynadığım gibi oynarsanız yüksek kupalara gelirsiniz. Yani başlarda o seviyelere gelirsiniz. Ama arkadaşlarınızla oynamayı tavsiye ederim. Çünkü herkes arkadaşlarıyla oynuyor. Konuşarak oynuyor. O yüzden daha iyi oynuyorlar. Ben tek oynadığım için şu anki oynayış tarzıma aldanmayın. Ama gene elimden geldiğince size bilgi vereceğim. Bu arada 10 Şubat'ta Instagram'daki çekilişe katılmayı unutmayın. 20 Şubat'ta da en iyi video önerisi veren 5 kişiye 25 TL'lik kod vereceğim. Onu da 20 Şubat'ta YouTube kanalımda açıklayacağım. Video sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Çünkü ben izlenmeleri kim ne kadar izliyor görebiliyorum, öğrenebiliyorum, mutlu oluyorum. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak Spike'la nasıl oynayabiliriz onu göstereceğim. Spike'la ilk olarak kutuları hemen kırmanız lazım. Bu her karakter için geçerli. Direkt kutulara uzaktan değil, kutuların içinden vurursanız daha çok hasar vermiş olursunuz. Yani uzaktan vurursanız 1500-1600 hasar verir. Ama kutunun içine gelip vurursanız 2400-2500 hasar verir. İnsanlara çok yaklaşmamaya çalışacaksınız. Gerekirse kaçacaksınız yani. Eğer kaçmazsanız sıkıntı yaşarsınız. Yani çok dibindeysen problem yok ama orta mesafedeysen sana bu şekilde mesela sağdan soldan atış ettirip öldürebilirler. Kaçarak biraz. Ya çok dibinde yakalayacaksın bu şekilde. Mesela sen beni mecbur bıraktı burada ki ben ona ateş edeyim. Bu şekilde yakından öldüreceksiniz eğer duvar kırarlarsa. Onun dışında tek hesaplaşma modunda eğer 10 kişi olduğu için zaten çok insanlara bulaşmanıza gerek yok. İnsanlar birbirlerini zaten öldürüyor. İnsanlara bulaşmadan bu şekilde eğer size yaklaşan biri varsa onları püskürterek daha iyi oynayabilirsiniz. Mesela şimdi Nita gelmiş karşıma. Nita'ya şöyle iki tane vurdum. Doldurduk ve vurduk, öldürdük. Canımız azaldı bayağı ama zaten karakterin canı az bir karakter olduğu için çok yaklaşan olursa sıkıntı yaşayabiliyorsun. Ki ben şu an 8 seviyeyim ve kupam 700. Yani 700 kupa şu an bu Spike. O yüzden karşımdaki insanlar da ona göre iyi. Eğer siz benim gibi oynarsanız az kupalarda kaybetmezsiniz. Bu şekilde. Ultisini doldurmak da önemli. Daha demin mesela ultiyi doldurdum, öldürdüm. İnsan daha rahat öldürebiliyor. Çünkü ultisi çok hasar veriyor. Mesela şu şekilde ulti doldurduğunda onu püskürtüp geriden tak tak ateş edebiliyorsunuz. Orada bir tanesi AFK kalmıştı. Ölecek büyük ihtimalle. Buna böyle uzaktan uzaktan, çok yaklaşmadan, orada kütüğü kullanarak, kütüğün arkasına saklanarak onun ateş etmesini engelliyorum. Onun da ultisi dolacak. Ultisi dolduğunda kaçmak lazım. Çünkü ultisi çok hasar veriyor. Bu şekilde tek vuruş düzgün ve şimdi geçelim diğer karaktere, Jessie.
Jessie de elmas kapmacada çok yaklaşmadan, yani şu oyunda çok iyi oynamamışım ama karşı taraftaki insanlara, rakiplere vurarak, karşı taraftaki rakiplere vurarak diğer tarafa sektirmeye çalışacaksınız. Aynen bu şekilde mesela. Vuruyorsunuz ama iki kişiye üç kişiye vurman lazım aynı anda. Çok da korkak oynamanıza gerek yok Jessie ile. Çünkü Jessie'nin ultisi çok iyi. Eğer ultini doldurduktan sonra ölsen bile sonra gelip onu öldürebiliyorsun bir şekilde. Oyunun başında çok hırs, stres yapmayın. Yavaş yavaş. Ölseniz de problem yok. Bir daha ileriye gidip onları öldürme hakkınız var. Çünkü onlar elmas almak için gene gelmek zorundalar. Bu şekilde karşı tarafı geriye püskürterek ortadaki elmasları alabilirsiniz. Bu şekilde bakalım. Ve şunu da söylemek zorundayım. Eğer kupanız yüksekse benim gibi böyle girip tek başınıza oynamayın. Yanınızda tanıdığınız, bildiğiniz, oynamayı bilen, bilmeyen fark etmiyor ama hiç değilse biraz bilmesi lazım yani. Biraz kafasını kullanması lazım karşı taraf arkadaşlarınızın. Arkadaş olmayınca çünkü bu şekilde zorlanıyorsun. Onlar şimdi konuşarak, anlaşarak oynuyorlar yüksek kupadakiler. Başta çok o kadar arkadaşlarınızı çağırmanıza gerek yok ama yüksek kupadakiler hep beraber yan yana oynadıkları için bize sıkıntı yaşatırlar. Bu şekilde elmasları toplayarak rahat bir şekilde yenmiş bulunuyoruz. Şimdi geçelim son karaktere. Son karakterde Bea. Bea ile asla kimsenin dibine girmeyin. Ya ben giriyorum bazenlere de siz de girebilirsiniz ama oyunun başında risk edebilirsiniz. Oyun sonlarına doğru riske girmeyin. Bea ile insanların nereye gidebileceğini tahmin ederek ateş etmeniz lazım. Eğer rastgele oradaki ateş et düğmesine basarsanız hiçbir işe yaramaz. Boşa gider. Ama nereye gideceğini tahmin edip onun önüne atarsanız mesela şu şekilde. Bak şu şekilde. Ha. Ayrıca ulti konusuna da gireyim. Ultiyi dibine girdiğinde kullanabilirsiniz. Çünkü çok sağlam hem hasar veriyor hem de çok yavaşlatıyor karşı rakibi. Nereye gideceğini tahmin ederek şu şekilde ateş edebilirsiniz yani. Yani bu da şu an ben zorlanıyorum. Niye zorlanıyorum? Çünkü karşı taraftaki rakipler kupaları yüksek. Benim kupam yüksek olduğu için onlar da yüksek. Yani sizin oynadığınız rakipler böyle oynamayacak karşınızdaki. Şimdi bunlar benim takım arkadaşlarım da yok burada. Takım arkadaşları olmadığı için ben de iyi oynayamıyorum yani. Ama size bir genel bilgi veriyorum. Bu şekilde karşı taraftaki rakibi yavaşlatarak. Bu arada 2'ye 1 iken her zaman kaçın. Yoksa bu şekilde gelip öldürme şansları var. 2'ye 1 iken her zaman kaçın. Ama 2'ye 1 arkadaşınız varsa da onu kurtarmaya gidin. Eğer kurtaramazsınız oyun gider.
Ve her zaman son saniye, sayma saniyelerinde kaçın. Arkaya doğru kaçın ki öldüğünüzde hemen doğup o elmasları almak için gelen kişileri aynen bu şekilde öldürebilirsiniz. O yüzden çok büyük bir avantajınız olur. Bu şekilde. Ve şu an bak benim bir elmasım var. O yüzden saldırıyorum. Yoksa hayatta saldırmam. Neden saldırıyorum? Çünkü ben ölsem de oyun gene o süre saymaya devam edecek ve oyun bitecek. O yüzden ben kendimi risk edip karşı taraftaki rakipleri yavaşlatıyorum ki gelmesinler. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kısa bir anlatma videosu yaptım 3 karakteri. Önceden de 3 karakter yapmıştım. Videonun daha farklı gelmesini istemiştiniz. Daha farklı bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.